Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, düşünme metodu ve düşünme teknikleri üzerine bu videolar sayesinde antrenman ve pratik yapıyoruz. Ve birçoğunuz da özel hayatınızda artık bunu kullanıyor olmanız hakikaten çok mutlu edici ve gurur verici. Allah hepinizden razı olsun. Gelen mesajlardan dolayı herkese teşekkür borçluyum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve ayrıyeten bundan önceki videomda e, hatırlattığım dileğimi tekrar hatırlatmak istiyorum. E, lütfen e, benim videoların altındaki yorumlardan birbirinize ulaşın. Şehirlerde, e, Ankara'dakiler Ankara'da birbirlerini bulsunlar. Manisa'daki dostlar Manisa'da, Artvin'deki dostlar Artvin'de birbirine ulaşsınlar. Ve kendi aranızda istişareler, sohbetler yapın. Kur'an okuyun, düşünün, biraz kafanızı yorun. Ne yapabiliriz diye biraz emek verin. Sosyal işler yapın. Evsizlere, fakir fukaraya yardım edin. Hem normal hayatın içinde hem de ayetler üzerinde lütfen yardımlaşın ve birbirinizi bulun. Ee, bana numaralarınızı verirseniz ben aynı şehirdeki diğer arkadaşların numaralarını size veririm. Birbirinizle irtibata geçin. Ee, yeni şeyleri öğrenmeye çalışın. Eski bildiklerinizin arasındaki yanlış ve hatalı şeyleri çöpe atın. Delil veriliyorsa, delil ile yeni bir bilgi geliyorsa lütfen eski bilgiyi artık kullanmayın. O bilgilere güvenin. Burada benim amacım çok basit. Adamların yalanlarını, hurafelerini gösterip, ispat edip düşünmeye çağırmak, düşünmeye davet etmek. Sonra da aktif iyi olmanızı sağlamak. Adamlar sürekli uyduruyorlar. O kadar çok uyduruyorlar ki bir de artık sınır mınır yok. Rahat rahat uyduruyor adam. Birisi olabilir diyor, öteki olmuş diyor. Birisi diyor ki mesela diyor şuradan diyor on tane taşı birden kaldırsa diyor. Onu diyen diyor ki on tane taşı kaldırmış. Meselayı unutuyor, kaldırmış diyor. Yapmış diyor. Bunların bu palavralarını zaten gösteriyoruz da amaç ondan sonra ne yapacaksınız? Hayatınızın içinde aktif bir iyi olmak için neler yapmak lazım? Nasıl bir hayat yaşamak lazım? Hastalığı tespitte hiçbir problem yok. Bakın hep beraber yalanı ve hurafeyi görüyoruz. Hep beraber. Herkes farkında. E, bir iki tane e, böyle atalarından aldığını din zanneden arkadaşlar var. Onlar da geliyorlar birkaç hafta yazıp ondan sonra kaybolup gidiyorlar. Adam aradığını bulamıyor ki.
E, benim videonun altına selam kelam yazıyor. İşte sallu ala seyyidina Muhammed yazıyor. Ondan sonra bir hafta sonra yok. Ne oldu sallu ala? Ne oldu? Bitti. Yok. Aradığını bulamıyor. Huri yok. Milyonlarca sevap yok. Yüz binlerce günahı silmek yok. Yok kardeşim. Bizim kanalımızda, videomuzda öyle şeyler yok. Biz hakikati göstereceğiz. Hep beraber hakikate teslim olacağız. Öyle kalplerden geçeni bilirmiş. Gece rüyasında şunu görürmüş. Bunlar boş. Hakikat neyse o. Onun için elçilerin yaşadığı dönemlerde Rasullere iman edenlerin sayısı hep parmak sayısı kadardır. Öyle yığınlar, kalabalıklar yok. Yok. Ayetlerden görüyoruz. İbrahim tek başına ümmet. Musa Resul diyor ki Rabbim diyor kardeşimden başka yanımda kimse yok. Çok azlar. Ama şimdi bakıyorsun günümüze ineğe tapan bile bir milyar var ya. İneğe tapan bile. Şimdi yaşarken İsa Resulü öldürenler şimdi dört milyar. Öldürenlerin torunları bu. Kim kurtuldu ki oradan? Kimse kurtulmadı. Ama daha sonra nasıl oluyorsa arkadan gelen havariler bir başlıyorlar ölen İsa'yı, İsa Resulü anlatmaya. Oo, ne kadar güzel söylüyormuş diyen Hristiyan oluyor. Şimdi bu kadar rahat Hristiyan olan bu insanlar İsa Resul yaşarken onu yargılayıp çarmıha gerip asıp işkence yapanlar değiller mi? İsa Resul aynı şeyleri söylemedi mi? Aynı şeyler şu anda çok güzel hemen insanları Hristiyan yapıyor da yaşarken niçin insanlar ona işkence yaptı? Farklı bir şey mi söyledi? Normalde aynı şeyi söylemiş olması lazım. Muhammed Resul, bakıyorsunuz Kur'an'a, yaşadıklarına, bir sürü sıkıntı, bir sürü acı ve zorluk. Şimdi böyle bir hayatı yaşadığını Kur'an'dan öğreniyoruz. Sonra dönüp bakıyorsun ki şimdi milyar milyar Müslüman var. İyi de Mekkeli müşrikler ne oldu? Mekkeli müşriklerin nesli mi tükendi? Yoksa Mekkeli müşrikler tekkeli müşrik mi oldu? İşte arkadaşlar, Resuller yaşarken sayılarının, takipçilerinin çok az olmasının sebebi atalarından öğrendiklerine kalem çekip o mesaja gönül verip fedakarlık yapan insanların sayısı ne kadar az ise şu anda hakikate inananların da aynı oranda az olması gerekiyor.
Bu gördüğünüz insanlar, etrafınızdaki gördüğünüz insanlar, Yusuf Resul döneminde yaşasalardı, sarkıntılıktan sabıkalı, hapis yatmış, Firavun'un Maliye Bakanlığı yapan bir elçiye vallahi iman etmeleri çok zordu. Şimdi adam okuyor, iftiraymış. O zaman yaşasan iman eder misin? Cinayetten sabıkalı, sarayda büyümüş Firavun'un manevi oğlu gelip size diyor ki, terk edin buraları, gidiyoruz. Kaçınız giderdiniz? Kaç taneniz giderdiniz? İbrahim Resul döneminde yaşasanız, babası reddetmiş. Babası reddediyor ve siz babasının reddettiği adama iman edeceksiniz. Yargılanıyor, düşünün, acılar çekiyor, işkenceler çekiyor, sürgünler yaşıyor. Siz inanıyor musunuz? Atalarından duyduğunuzu bunlar yanlıştır diyeceksiniz, bunlar yalandır diyeceksiniz. Ben İbrahim Resul'e tabi oluyorum diyeceksiniz. Şu anda hayatınızdaki yüzlerce puttan bir tanesini kıramıyorsanız işte o günde kıramayacaktınız. O günde kıramayacaktınız. Onun için hakikat arkadaşlar böyle kabul etmesi kolay bir şey değil. Torpille doğduğunu sanan insanların gerçeğin ve hakikatin peşinden gitmeleri, duydukları halde, anladıkları halde çok mantıklı konuşuyorsun ama bu kadar alim yalan mı söylüyor diyorsanız, işte siz doğru sözün değil kalabalıkların peşindesiniz demektir. Şimdi videomuza geçebiliriz. Çok fazla uzatmaya da gerek yok. Zaten bu palavraları ben her gün göstereceğim. Siz yeni bir tanesiyle karşılaşmış olacaksınız. Ama lütfen bu insanlarla gün içinde beraberiz. Buna inanan bir adam, belki bir lokantada bana yemek veren bir aşçı, belki bir konfeksiyonda bir tezgahtar ya da benim dükkanıma gelen bir müşteri olabilir. Düşünebiliyor musunuz? Adam buna inanıyor. Nedir bu inandığı? Buyurun hep beraber dinleyelim.
Düşük yapılan çocuk anne ve babası ateşe gönderileceği zaman Rabbine karşı adeta nazlanacak ve kendisine şöyle denilecek. Ey Rabbine karşı nazlanan düşük!
Şimdi kadın düşük yapmış. Ve bu düşük, yani cenin, henüz dokuz ay on günü tamamlayamamış bir cenin Allah'a naz yapıyor.
Şimdi arkadaşlar bu beyni anlamak için açıp bakmak lazım. Direkt gözüne bakarak, suratına bakarak bu beyinlerden geçeni anlamak çok zor. Bir insanın akıl baliğ olma yaşı nedir? Sorumluluk yaşı nedir? Cenneti cehennemi anlama yaşı nedir? Allah'ın varlığını akletme yaşı nedir? Bunların nasıl bir düşünceye sahip olduğunu anlamak için bu insanların neyle beslendiğine bakmanız lazım. Bunlar neyle besleniyorlar? O besini gıda olarak söylemiyorum. Aynı ekmekten yiyoruz büyük bir ihtimalle. Yediğimiz domates de aynı domates. Ama bu adamlar nasıl bir kitaptan besleniyorlar? Bu insanların vücudunu anladım da bu insanların ruhunun gıdası nedir acaba? Hangi felsefeden besleniyorlar? Düşünün, çocuk daha cenin cenin. Annesinin babasının inancından haberi yok. Annesinin babasının neye inandığını bilmiyor. Cenin, hadi diyelim biliyor ve beni sağ salim doğuramadın deyip kızacağına düşük yapan annesine teşekkür etmek için Allah'a naz yapıyor. Devamını dinleyelim, sonra beraber düşünelim.
Haydi anne ve babanı cennete koy. Bunun üzerine göbeğiyle çekip onları cennete koyacak.
Arkadaşlar göbeğiyle çekip cennete koyacakmış. Cenin mahşerde annesiyle babasını göbeğinden çekip cennete koyacakmış. Bir de anne baba tabii banko cehennemlik. Şimdi burada cenine iltifat edebilmek için, durumu anlatabilmek için annesinin babasının cehennemlik olması gerekiyor ki. Zaten cennetli çekmesine gerek yok. Cennettedir. Allah'ın Rahman ve Rahim olan Allah'ın Mahkeme-i Kübra'da cehennemlik dediği iki kulunu cenin naz yapacak Allah'a ve göbeğinden çekip cennete götürecek. Arkadaşlar lütfen çevrenizdeki bu tür sıkıntılı tiplere müdahale edin. Sorular sorun. Bu beyin yamyamlarına böyle bir şeyin olamayacağını anlatmaya çalışın. Söylemeye çalışın. Delillerini sorun. Kardeşim burada senin anlattığının delili nedir? Buna kim şahit olmuş? Kim görmüş ya da nerede yazıyor? Çevresindeki insanları salak yerine koyan bu tekkeli müşrikler, İslam'a verdikleri zararı hiçbir başka din ya da inanış veremez. Bu dinin en büyük düşmanları kendi içindeki yobazlar. Dinin içindeki yobazlar dini bu hale getiren katiller.
Öyle bir hikaye anlatıyor ki adam bir dakikada verdiği zehiri yirmi yirmi beş dakikada izah etmek zorunda kalıyoruz. Adam atıyor palavrayı gidiyor. Hani delinin birisi kuyuya taş atmış, kırk tane akıllı düşünmüş. Aynı onun gibi. Yani bu ceninin annesini babasını naz yapıp göbeğinden çekip cennete götürmesinin arkasındaki delil ya da gerekçe nedir? Niçin hesap vermekten bu kadar tırsıyorsunuz? Neden mahkeme-i kübrada hesap verecek çapınız yok? Niçin kendi amellerinize güvenemiyorsunuz? Niçin kendi yaşadığınız hayata güvenemiyorsunuz da şehite, alime, ulemaya, Resul'e, bebeğe, hafıza muhtaç olduğunuzu düşünüyorsunuz? Adam gibi yaşasanız olmuyor mu? Çok mu zor? Bir Müslüman gibi yaşamak çok mu zor? İmkansız mı? seksen çeşit kurtarıcı arıyorsunuz. Diyemiyor musun ben adam gibi yaşayacağım, cenneti hak edeceğim Allah'ın izniyle. Allah'a güveniyorum. O benim Rabbimdir. Ben iyi ameller yapacağım cenneti kazanmak için. Zeki Alasya, Metin Akpınar gibi binin karınızın sırtına yedi aylıkken düşük yaptırın. İman ediyorsanız. Sırtına yükleyin elli kiloluk un çuvalını kadına. Gezdirin evin içinde düşük yaptırın, cennete gidin. Çünkü zaten çocuk nasıl düştüğünü bilmiyor ki. Çocuk veledi zina olduğunu bilmiyor. Hastalıktan dolayı düştüğünü bilmiyor. Hiçbir ayrıntı yok. Her şey yolunda. On numara bir anne babası var ki öyle olmasa çocuk yalvarmaz. Ama anne baba cehennemlik. Şimdi bu anne baba Allah'a isyan eden iki yavşak ise çocuk niye onları cennete koysun? Hayır, bu anne baba hakikaten erdemli, takvalı, Müslüman insanlar ise niçin cehenneme gitsin? Bunların böyle hikayeleri anlatmaktaki amacı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi hayatları beş para etmez. Beş para etmez bir hayat yaşadıkları için beş aylık çocuğa muhtaçlar. İnşallah derdimi anlatabilmişimdir arkadaşlar. Lütfen abone olalım ve abone olmayı arkadaşlarımıza, dostlarımıza tavsiye edelim. Küçücük yalanların içindeki büyük, büyük iftiraların farkına varalım. İftiranın büyük olmasının sebebi Allah'a ve Resul'e karşı yapılan iftira büyüktür. Allah'a ve Resul'e karşı yapılan bu iftiraları lütfen ifşa edelim. Ayrıca bunların linkleri de bunların yorumlarının altına atabilirsiniz. Selam ve dua edin.